Ne mümkün unutmak seni. Her an aklımda, yüreğimdesin. Soluduğum havada, toprakta, suda, güneşte sen tenimdesin. Mektubun geldiğinde bizim bahçıvan tütün sarıyordu. Kısa kalın parmaklarıyla. Sapsarı, salkım saçak tütünleri okşar gibi, yavaşça ovalayarak. İkram etti sardığı sigaranın ağız kısmını yapıştırmadan. Otların üstünde bir kaya parçası gibi yüzyıllardır oradaymış gibi bağdaş kuran köylüsüne.
Yola gel sevdiğim aman.
Derin bir nefes aldı sigarasından bahçıvan Duran.
Yola gel
Ve bırakırken yavaş yavaş başladı anlatma. Bir tarafımızda Türk ordusu, bir tarafımızda Yunan. Erkeği dişisiyle, topu tüfeğiyle, elbiseleri, eti kemiğiyle düşman. Kemal Paşa, İsmet, Fevzi Çakmak, Çalış köyündeler. Hava sıcak. Güneş kanımızda dolaşıyor. Ve düşman durmadan hücum tazeliyor. Ferman etti Kemal Paşa. Sıcaktır hava. Tez çalkama yapılıp yollana. Cevap etti Çalış köyünden Emine bacı. Düşman fink atmada Sinanlı'da. Ne yüzle ayran ister Kemal Paşa? Geldi haber. Dedi doğrudur. Dedi doğru söyler, haklıdır Emine bacı.
Ve sıcaktan, susuzluktan çatlamış mübarek dudaklarıyla emirler yağdırdı kurmaylara. Cepheler takviye edilsin, aman veri ermeyin kaçaklara. Ölünsün, öldürülsün, düşman mutlaka yenilsin. Ve bakıp alev gözleriyle silah arkadaşlarına bir yudum suya hasret çıktılar cepheyi dolaşmaya. Elinde Kur'an, dilinde tesbih olmuş dualar, yüreğinde iman. Siperden sipere koşuyor Fevzi Çakmak. İsmet Paşa aldırmıyor kurşunlara. Dolaşıyor tüm cepheyi. Kurşunlar Sakarya'nın sivrisineği. Dayan bre aslan, dayan bre Mehmetçik, dayan bre Çaldağ. Dayanıyoruz. Dişimizle, tırnağımızla, kara saban, kazma sapı, martinimizle, kutsal kinimiz, büyük öfkemiz ve sevgimizle düşmanı sürüyoruz. Yettik bre Çaldağ'ı, dayan bre! Kulun kurbanın olayım, dayan aslan, gözlerinden öpeyim. Vakit sabaha karşı, ala şafak. Düşman Sakarya'nın batısına çekiliyor. Vay başımıza gelen, esir düştük Yunan'a. Allah kahretsin. Ben Çeltikli'den duran, Güzelce Kaleli Hasan, Bello'nun Osman. Öğrenince Haymanalı olduğumuzu, kılavuz tuttu bizi dinine nalet Yunan. Müşavere ettik Hasan'la. Kaçacağız elbet. Düşmana yok bizim dinimizde hizmet etmek. Yağıyor yağmur. Kaçıyorum. Bir kurşun sağıma düşüyor, soluma bir diğeri. Haber vermiş Bello'nun Osman. Habire veriştiriyorlar. Attım kendimi oya. Tüm kulak kesilmişim. Kulak olmuş elim, ayağım. Kulak olmuş dudaklarım. Ben Çeltikli'den duran, tepeden tırnağa kulağım. Elimde koca bir taş, sinmiş olduğum oyuğun kenarına dişlerim birbirine Birbirine vurarak, dizime kadar su, baştan ayağa ıslak, dünyayı dinliyorum. Geçirdik geceyi, geçirdik ya, sen bana sor.
Dert çekmeyen dert kıymeti.
Kimselere vermesin Tanrım, soğuktan donmamak için ama gürültü de yapmadan habire tepinmek. Ne zor. Daldı gözleri uzaklara. Daldı gitti bahçıvan Duran. Yaşıyordu o günleri yeniden. Daldı gözleri uzaklara. Uzaklarda, sisler içinde başı, canına yandığımın Çaldağı dimdik ayakta. Hala ne zaman şiddetli bir yağmur yağıp sel gelse, insan kemikleri, mermi kovanları, silah parçaları iner aşağı. Şehit yatağı Çaldağı'ndan. Ve Duran, istediği halde gidemez ava Çaldağı'na. Atamaz ayağını. Geziyormuş gibi gelir üstünde güzelce Kaleli Hasan'ın kemiklerini. Şahin Ağan.